Şarkı söylemek çok güzel şey değil mi?
Sana öyle geliyor.
Aa, kim o bana seslenen?
Ah, benim tavşan, benim yılan, benim balık. Yarısı yenmiş bir kurabiyeyim ben.
Söyle.
Benim karga. Ya neresinden başlasam bilemiyorum.
Neresinden?
Ha, şapkasından. Neresinden başlayacağım anlatmaya? Kafasından. Neresinden başlanır ya? Saçından. Başından.
Evet.
Böyle böyle uçmaya başladım. Beyaz, bembeyaz bir kalıp.
Sabun.
Beyaz, bembeyaz, mis kokulu. Ben yerim, ne yerim?
Dondurma.
Karga karga demeye başladım. Ay, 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 ay.
Gak gak gak, çık şu dolaba.
Şarkı söylediğime mi yanayım? Sonra peyniri kaptırdığıma mı yanayım? Neredeyse buraları terk edip gidiyordum. Bana çok güzel bir ders verdin. Yani verdin.
Haydi durma, katıl şarkımıza. Neşe katalım hayatımıza.